Gel gel. Bebeği de alayım yaz.
He. Seni he.
Fırınısı yok. Buzdolabısı var. Çamaşır makinesi vakıf vermiş zaten.
He var var var.
Çamaşır makinesi yok.
He verdi bana.
Var. Çamaşırı var başkanım. Buzdolabısı var. Fırını yok.
Fırın yok.
Hı hı. Bir de bir halı olursa o kadar
Fırın. He.
Halı bir getirelim bir halı.
başkanım.
Şimdi bir fırın verelim. Bir de halı verelim. Geçsin bir tablet bakalım.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Aziz sağ ol. Babamızsın. Seni çok seviyorum. Allah razı olsun. Çekil, çekil, Eylül çekil. Çekil, çekil oğlum. Bir şey olmaz.
Baba, hoca, bak,
Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Evet, bak bakalım beğeniyoruz.
Oy Allah razı olsun hocam. Sağ olasın. Çok iyi. Allah razı olsun hocam.
Bak evi değiştirdi abi.
He, de, eyvallah dediğin gibi değiştirdi.
Güzel.
Ayağım. Oy, teşekkür ederim.
Bir bıçak açalım.
Mutfak takımını da getirdim.
Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun. Allah razı olsun hocam.
Tencere var içinde, her şey var.
Ay teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Tabaklar var.
He, teşekkür ederim.
Kaseleri var. Geçen görevsiz.
Tamam.
Allah razı olsun hocam. Sağ olasın.
Senden
Hocam çok iyisin, çok iyisin. Sen olmasaydın.
Diyor insanlar terlerin içerisinde olacaklar. Yok sağ olun. Ne diyor ki? Şimdi sen söyle bakalım ne yap, nasıl yardımcı olur sana?
Kapatıyorum dedim hava gelmesin. İşte evim, evimi tamir etseniz, buzdolabım arıza.
Bu evi boyayalım, bu odayı boyayalım. Al bir kilo benden hatıra. Ne cömert adamsın ya vallahi. Helal olsun, iki tanesi var birini bize veriyor.
Geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
Vallahi iyi sağlık. Siz nasılsınız?
Sağ ol, sağ ol. Bu çocuğa da bir oyuncak getirelim. Nedir bunun ismi?
Emirhan.
Emirhan ne yapıyor? Emret bakalım.
Vallahi ne beyaz şeyler hiç yok. İnan tabii. Yani durumumuz yok. Dezgem yok. Evim çirkin o biri yani dezgah hep bunu yıkılmış. O bir oda, mutfak odası çok yıkılmış. Ne bileyim yani vallahi yani çok durum. Bunlar yani yoktur. İşte kızlar yani rezil olmuş vallahi.
İki halı getirin bakalım. Bir de ceket verelim.
La ilahe illallah.
Sana bir, sana bir çekyat verelim.
Gelmedi bugün. Sağ olasınız. Yani geldi.
Bir de çamaşır makinesi verelim.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Tamam. Sen belediyenin dershanesine yazalım.
Abla
Aynen oraya gideceğim.
Oraya gidiyor musun?
Her yeri dedi, oraya gideceğim.
Ha, iyi.
Ha yeter.
başvurusunu yap.
Ha, yeter.
Tamam.
Oraya git çalış, daha güzel bir yer kazanırsın.
Bak bu bir tane sana veriyoruz.
Allah yardımcı olsun.
Bir tane de annene.
Vallahi inşallah cennetten yani değil mi para için ha? Sizden biz beş sene mağarada kaldı ha. Sonra baba. Sen babam ama benim.
He? Gel.
Kurban olayım, kurban olayım.
Sağ olasın.
Ha.
Sen olmasaydın şimdi ben şimdi açlıktan ölmüşüm. Gerçekten Allah şahit.
Bu da bakmışlar ha.
Allah bin kere razı olsun devletimize. Sana da tezgah kattılar, bana bir çamaşır makine getirdiler, evimi yaptılar, fayans, her şey.
Ha, o da yaptı da. O her şey yaptı.
Allah senden bin kere razı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
İnşallah başımıza eksik etmesin seni.
Amin.
Eyvallah, Allah uzun ömür.
Nasılsın, iyisin inşallah.
İyi, Allah çok şükür, ellerinden öperim. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Amin, hep beraber.
Meryem de yandı. Benim bir evime de gel istersen çayımı.
Bir nota alsınlar.
Bir kere gelmiştik başkanım daha önce.
Gelmiştik.
Hı hı.
Evet. Var mı bir sıkıntı?
Siverek'te annesiyle küstü, barıştılar başkanım.
Vallahi çok şükür. Teşekkürler. Hiçbir şey istemiyorum şu anda.
İstemiyor musun?
Duanı istiyorum.
Ben benim öğretmenim.
Gel.
Gel yanıma otur.
Biraz gel.
Gel buraya gel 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 gel.
Ha git.
Gel sen.
Sen benim adam olacaksın bakalım.
Hani güven nerede Ebrar? Hocam biraz karışıklar.
Sekiz tane beş.
Kaç çocuk?
Hani öbürü nerede?
Kaç çocuk var?
Öbürleri de sekiz ellerinizden öperim.
Senin mi?
Evet benim.
Hele gel bakalım.
Allah razı olsun. Hani öbürü?
Ne güzel ya.
İkizlerimiz var başkanım.
Hele gel sen de öğretmen.
Bu ikizler. Allah razı olsun.
Bu kadar çocuk çamaşır makinesi lazım.
Vallahi ellerimle yıkıyorum.
İki tane çekyat, çocuklar oturur böyle güzel güzel.
Allah razı olsun başkanım.
Şimdi çamaşır makinesi, başka ne eksiği var?
Başkanım çaydanlıklarım yok, tencerelerim yok.
Tencere
Tencere takımı
Eski
getirdik de.
getirdim.
tencerelerim var.
Hocam
Onlarla idare ediyorum.
Getireceğim.
İki ranza.
Getirelim.
Kalma.
İki ranza
Tüp, e, küçük tüpüm var.
Dört çocuk, dört çocuk yan yana yatarlar.
Fırın, fırın verelim.
Fırınımız da yok başkanım, çamaşırımız da yok.
Fırın veriyorum. Başka?
Dedim ranza verelim de çocuklar yatsın.
Ranza verelim.
İşte ranzayı siz gelmeden önce bu. Anne diyor biz ranzada yatmak istiyoruz. Herkes gibi biz de güzel bir yatak istiyoruz. Başkanım geçen defa sizin belediyenize geldik, işgal ettik. Şekerlerinizi komple topladık.
<laughs>
<laughs> Bak dede.
Gel gel şeker al gel.
Ha, küçük başkanımız size şeker veriyor.
Evde olsun başkanım.
Şimdi bunu sana bırakalım.
<laughs> Aynen onlar da böyle yapmıştı.
Çocuklar yesin.
Tabakları bize teslimat etmişler.